Merhabalar arkadaşlar, ben Enes Buğra. Bugün sizlerle birlikte yine Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Evet, yanlışlıkla ona tıkladım. İlk önce başlayalım Crow'la savaş topu haritasında devam edelim. Evet, şu anda savaş topu girdim. Çünkü seviyorum Crow'la oynamayı. Orada manyak manyak olaylar dönüyor. Arkadaşlar e, aboneler arttıkça sizlerle birlikte e, karakter çıkarana kadar su iç ya da karakter çıkarana kadar bir şey yap videoları çekeceğiz. Abone atıp like, abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Allah, gol giriyor. Aha, girmedi. Girdi girdi. Vuramadım. Neyse, benim özel gücüm de oldu. Aksesuarım da var. Yani bu saldırabilirim demek oluyor. Bir kere daha atlayabilseydim, orada ilerlemedi. Çok güzel olurdu bir kez daha atlasaydım. Neyse, şimdi atlamayalım da şunu indirebiliyoruz mu? No. Evet. Abo, yanlış yere gitti ulti ya. Neyse öyle. <gasps> Hayır. O nasıl şeydi ya? Senin gibi boy ya. Bir şeye yaramadı. Of, eksi altı yedik. Girelim. Crow'la boss savaşı girmek delilik diyorsunuz arkadaşlar. Ama bakın, yanımda bir Crow daha geldi. Hem de o Max. Bu aksesuarı seçiyorsunuz. Ondan sonra ulti dolduruyorsunuz. E, dibine giriyorsunuz. Aksesuarı basıyorsunuz. Ondan sonra da e, iç üstünde atlayınca çok fazla canı gidiyor. Ama şuradaki amaçsız oyuncu Pok gibi niye bul seçti? Tartışılır bir konu.
Bakın ultim doldu. Üstüne atladım. Bakın yetmiş yedi kaldı canı ama ben de öldüm. Bu da aynı taktiği yapıyor diyecekken bu aksesuarı almayı unuttum. Evet. Bir tane Colt gelseydi, bir tane de şey gelseydi yanımda, El Primo. Çok güzel olurdu. İki arkadaşı da geberdi. Heh, tamam. Git. Ya ben on saatte önce kestim bunu. Öldürecek lan. Hayır. Neyse zaten oradan sağ çıkamaz. Oo, boss öfkelendi. beş saniye falan daha dayanın da ben kaçacağım zaten. Saldırıya yönelik oynamayacağım. Heh, tamam. İki Crow bir araya gelmemeliydi. Ya, oho ne robotmuşsun. Hiç sevmiyorum robotları ya. Benim rekorum çılgın üçtü arkadaşlar diyecekken. Çılgın üç yaptım. E, robotun canı aslında çılgın iki. Çılgın üç yaptım. Tam bitiriyordum. Canı bir kaldı robotun. At, e, robot benim üstüme koştu şeyle birlikte. Ben de kaçayım derken üstüne gittim. Yani aynı yere atlamış olduk ve ben hasar vurmama rağmen öldüm. Aksesuarlar da bitti. Ne yapacaksak? İki tane aksesuar vardı zaten. Allah. Çok güzel kaçtık. Bu bana pek vuramaz sanırım. Çok hızlıyım ya. Amaçsız oyuncu dead. Allah. Ben öbür Crow yaşıyor zannediyordum. O Crow bir de Max'tı. Al işte. Oha ölmedi. Mucize, canı birdir herhalde oradaki Crow'un.
Hop, biri izliyor yukarıdan. Oraya doğru ateş ediyorum. Görünmedi diye, neyse. Şimdi biz robota dalalım. Devam. Devam ki. Oho, robot. Ne istiyorsun bizden? Sen robotsun. Al işte, gitti o duvarı da kırdı manyak. Benim buradan kaçışım çok zor olacak bence. Allah cezanı vermesin. Öldük öldük öldük. Her şey ona bağlı artık. Uf, o da gidiyordu. Oradakiler gel al. Bitti bitti. Aa! Aferin lan sana. Kaç. Allah belanı. Kaç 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 kaç. üç saniye daha. bir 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 saniye tamam. Tam güzel kaçıştı. Güzel kaçıştı. Ben de şuradan kaçayım da bir an önce. Oo. Oo. Sıkıntı oldu bu biraz. Hı, tamam, boşa sıktı. Boşa sıkmamış. Abi büyüksün abi. Allah cezanı. Ben de büyüğümdür ama yani. Ne büyüğü lan, büyük nereden çıktı? Allah cezanı. Kaç. Kaç ve kaçmaya devam et. Aksesuarın yok mu senin? Fıçtın. Hadi. Allah senin Crow gibi. beş saniye lan, beş beş dört. Salak ya. Robotun üstüne niye daldı son saniyede? Videodayım. Maalesef Ayça. Neyse ben tek hesaplaşmada biraz kupa kasayım mı? Biraz kupa kasayım. yedinci dakikaya gelmişiz. Şuradan bir bir kutu. Abi bir kutu abi. Heh, tamam. Bir kutu bir de Frank verdi. Tamam. Sen oynamayı bilmiyorsan öldün. Oh, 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 oh. İlerlemedi. İlerlemedi arkadaşlar. İlerlemedi. İlerlemedi. Neyse arkadaşlar. Devam edeyim. Dırıt dırıt dırıt. Şuradan Bibi verdi. Bibi geldi. Ne, Bibi kaçtı, tamamdır.
Evet, şurayı da halledeyim. Bu maç bitsin, videoyu da bitireceğim. Büyük ihtimalle. Al al. Oo, bir yandan Bibi vuruyor oradan, bir yandan Nani vuruyor. Yine öldük, yine öldük, yine öldük. Başlayalım. Şurada Shelly var. Şunu dürtükleye dürtükleye indiririm aslında da. Yaklaşması gerek. Aksesuar varsa biteriz aslında. İki aksesuar da olsun, fark etmez. Yine de ölürüz. Şunu uzaktan dürtüklesek, araya sıkıştırsak. Şuna da bir tane vursak yemedi. Aha, ortayı bana bıraktı. Keriz. Ortayı ben aldım. Hop. Şuradan şey saldırıyor. Oradan o saldırıyor, oradan o saldırıyor. O Brock içeriye girse ben hallederim aslında burada. Max çıktı. Max çıktı. Kaç. Kaç. Kaç canını. Allah. Ya çok beleşçiliğe kondu o ya. on dört bin iki yüz on sekiz kupayız. Evet. E, burada Tuğra Alsoy yazıyor. Görüyorsunuz. Buradaki Tuğra Alsoy aslında benim hesabım. Evet. Şurada ben kimim var? Arkadaşım. Neyse, size hesaplarımı göstereceğim kısaca. Direkt şuradan göstereceğim. Evet. Burada mal yazıyor. Buradaki malın sebebi arkadaşlar, bunu iptal mi edeyim, iptal etmeyeyim mi, siz karar verin. Ee, orada ben hesabımı çalmaya çalışanlara veriyorum bunu. Sonra burada D C U var. Eno yine benim hesabım. Burada Emre P T var, arkadaşımın hesabı. Dediğim gibi Tuğra Alsoy var. İşte bunu hesabımı çalmaya çalışanlara veriyorum. Neyse, ben şuradan ana hesabıma tekrar dönüş yapayım bir.
Eno adlı, yani o gösterdiğim ikinci hesapta D C U. O hesapta Spike var arkadaşlar. Size hediye etmeyi düşünüyorum. Eğer abone olup like atarsanız bu son maç. Bu maçta bitsin, videoya sona erdiriyoruz. İstediğiniz hesaplardan birini size verebilirim arkadaşlar. Düşünüyorsanız. Sadece abone olup like atmanız yeterli. Çekiliş düzenleyelim. O değdi ona. Şurada bir var herhalde. Yokmuş. Şurada var. Vurdum bir kere ben sana. Oo, nasıl öldüm ben? Kalkanım açık değil miydi? Ya o nasıl şey ama ya. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.